Hare Krishna. Yükselen Yengeç Burcu iki bin yirmi dört yılında para ve finans konuları. Bu yıl parasal durumunuzu dengelemekte zorlanabilirsiniz. Bir yandan gelirlerde gelişme olur ama aynı zamanda giderleriniz artar. Gelir ve gider arasındaki denge sizin finansal durumunuza yansıtacaktır. Yıl başlangıcı sizin için sorunları getirebilir. Güneş ve Mars'ın altıncı evinde ve Satürn sekizinci evde yerleşimi harcamaları artırır. Herhangi harcamadan önce dikkatli olmak ve iyi düşünmek gerekecek. Çünkü kalite kötü olanı ya da gerekenden daha pahalı ürün alma söz konusu olabilir. Arkadaşlar ya da akrabalardan iş konularda yardım alabilirsiniz ve bu gelirinizi artırır. Çalışan insanlar yılın ikinci yarısında maaşında zam alabilirler ve bu da gelirde artışa yol açar. Kendi iş yapan kişilerin yılın ikinci çeyreği iyi kararları alma sağlar. Bunlar sayesinde iş gelişebilir. İlk çeyrekte herhangi bir yere yatırım yapmak riskli olabilir. Bu nedenle çok dikkatli olun. Temmuz ve Ağustos arasındaki dönem başarılı yatırımları yapmak için uygun olacak. Ayrıca Nisan-Haziran ayları arasında, yine de Eylül-Ekim ayları arasında devlet sektöründen parasal faydalar elde edebilirsiniz. İyi kazançlar. Hare Krishna.